Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de Bercem arkadaşımız, yani bu arkadaşımızla video çekeceğiz. O zaman hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar yani bu videoda takipçimin hesabına girdim. Gel diyor bana. Gidelim. Evine geldik şu an. Tamam, güzel. Neyse. Neyse. Şimdi ben dışarı çıkıyorum. Ve buradan kendisine bir kombin yapacağım. Güzel olsun kombinimiz. Yüz olarak Yüz olarak arkadaşlar bunu seçeceğim. Yanındaki kişi Tiki olsun. Şu yürüyüş. Saç olarak net bir şekilde bu. Kıyafet olarak ne seçebiliriz? Kıyafet olarak arkadaşlar bunu seçeceğim. Alt olarak bunu. Üst, ay yok, şapka. Bunu seçeceğim. Kulaklık da bu ya da bu. Bu. Ama şapkayı değiştirelim. Şapka da olmasın. Gözlük olarak bu. Sırt çantası ise arkadaşlar bu olsun Marinette'in. Aa, bir dakika, ayakkabıyı seçmedik. Ayakkabı da Ayakkabı da bu olsun arkadaşlar. Evet, kombinimiz bu şekilde oldu. Bir de eldiven yok. Kombinimiz bu şekilde oldu. Bir kıyafetçiye yer değişiyor. Atlet don takımını elemeyeceğim. Böyle yaptım. Evet, şimdi arkadaşlar petlerine bakacağım. Böyle. Şu şekilde. Aa, Betsmaru. Betsmaru köpeği var. Çok tatlı.
Ee, o da burada. Ay yeşil uzaylı blob var ve binek. Çok aşırı şirin. Ay. Neyse boş ver. Neyse. Neyse gel. Gel. Ne? Ve harika. Hediye mi? Hediye almayı sever misin? O kim? Hediye. Neyse boş ver. Neyse. Neyse. Ay arkadaşlar çok güzel eşyaları varmış. Şuna binip gideceğim ben. Özür dilerim ama video çekiyorum, o yüzden hızlı ilerlememiz lazım. Ha, onda da varmış, harika. Bu arada arkadaşlar şu isminizi nasıl yapabiliyorsunuz? Aa şey gelmemiş. Arkadaşlar elli altın çıktı. Söyleyelim. Ee, yok elmas. elli ciddi. Şu an altmış elmasım var. Neyse. Şimdi devam edelim. Ben takipçimin petlerini kötüleştirmek istemiyorum. Çünkü kötü, e, petlerime dokunma demişti. Ha? Ben binek olmayan sana yeşil blok vereceğim. Teşekkürler. Teşekkürler. Ama o senin olsun. Ama ama o senin. İstemiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Ay ne diyorum ya ben. Neyse, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve hoşçakalın.